Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stuttgart tarafında Mehmet Göçer abimizin yanındayız. Mehmet Göçer abimizi bir tanıyalım. Bize kuşlarını anlatsın. Zaten bize şu anda elinde bir tane kuş var. Teke kaldıracak. İnşallah beraber de izleyeceğiz. Mehmet abi seni bir tanıyalım.
Ben Mehmet Göçer, Kırıkkale'liyim, 53 yaşındayım. Çocukluğumdan beri kuş beslerim. Kırıkkale'de küçükken çok besledim. Almanya'ya gelene kadar devamlı besledim. Ondan sonra Almanya'da biraz ara verdim. Yer bulana kadar, yer bulduktan sonra devam ettim.
Kuşların Kırıkkale kuşu mu abi?
Yok, Kırıkkale kuşu değil bunlar. Bunların soyunu ben sana söyleyeyim. Osman amca var. Bu şeyde Frankfurt tarafında olması lazım. Çorumlu bir Osman amca var.
Hı hı.
Biz bu kuşları yani şeylerini, annelerini, babalarını, dedelerini şeyden aldık. Ondan aldık zamanında.
Hı hı.
Onlar çoğaldı. Memnun kaldık. Devam ediyoruz.
Kaç senedir hizmet ediyorsun abi?
12 sene falan oldu.
12 senedir kuşlara hizmet ediyor.
Hı hı. Aynı kuşlar yani.
Elinde şu anda bir tane boz var.
Bu kuş onlardan yine ama dördüncü kanatta işte. 2 haftadır da uçmuyor. Bugün bir bakacağız bakalım ne kadar uçacak, ne yapacak İnşallah.
Teke kaldıracağız. Tamam abi.
Hı hı.
Abi şimdi kuşu teke kaldıracak. Evet, kuşumuz boz
Aslında ben onu neyle kaldırayım?
pistinde. Kendi kalktı abi zaten.
Oo iyi ya, şey yapmış ama bayağı.
Güzel. İndi yine. Dedi ki sen kaldır beni.
Ben mi kaldırayım dedi. Hı.
Arkadaşlar güneşli bir günde güzel kuşçu abilerimizle oturduk. Mehmet abimiz sağ olsun çayımızı, poğaçamızı da getirmiş. Beraber yiyip içeceğiz inşallah. Kuşumuz havada. Güzel seferlerini yakalarsak sizinle de paylaşacağız inşallah.
Yakalarsa paylaşırsın ama yapar.
Yakalayacağım. Ben yakalarım inşallah.
Yapması lazım.
Burada da Hüseyin abi var.
Çıkarayım mı kuşları istersen?
70 yıllık soy kuşların sahibi. Arkadaşlar sabuni kuşumuz uçuyor. Boz. Şimdi Mehmet abi kümesten altına birkaç tane kuş atacak. 10 dakikalık bir süresi var. 10 dakika sonra salıyor normalde. Şu anda süreyi doldurduğu için altına kuş seriyor. Kuşumuz uçuyor. Gezimli güzel kuş. Atımı falan da güzel dedi Mehmet abi. İnşallah güzel videolar yakalayacağız.
Maşallah. Kuşumuz güzel kalktı.
Bu kuş 2 haftadır uçmuyor ama.
2 haftadır uçmuyor.
2 haftadır uçmuyor.
Kuşa girdik. Başlamaya. E dedik olmuşken o zaman emek verecek iyisini çap. Ben ne oldu? Bak 5. seneye giriyorum. 1 liram kumara nasip değil. Hani kendime şey edindim.
Aynen.
Uğraş. Dışarıyla dedim şeyini keseceğim.
Kafaları şey tüyde şey.
Bunun Muhammed bunun hepsi tek soya.
Hepsi tek soy mu abi?
Hı hı. Daha şimdi bozkirler var, onları da çıkaracağım.
Beyaz hariç ama.
Beyaz bozkirli işte. Bozkirleri vur, hep bozkirli o atıyor.
Bozkirler beyazlardan geliyor.
Çifter çifter bozkirli atıyor beyaz. Takkallar işte ondan çıkma şunlar.
He.
Beyaza vurduktan sonra şey oldu.
Dişi mi erkek mi boz?
Dişi beyaz.
He.
Beyaz dişi. Çifter çifter bozkirli aldım hep.
Bunlar soyların son yavruları mı abi bu sene?
Bu senenin son yavruları.
Bozkirliler yine.
Ha.
Maşallah.
Bunların işte yüksek uçumlu olduğu için bir de 3,5 saat uçan kuşlar. Besleme sebebinde yüksek uçup yer hakimiyeti çok güzel olması.
Bu yerdekilerin hepsi tek kan değil mi abi?
Tek. Bak bir beyazı girdim buraya bu kanların içine.
Hı hı.
Tek bir beyazı girdim. Bir tane de şu boz benekli var ya takkalı.
Hı hı.
Onu girdim. Bu soyun içine onları girdim sadece. Hepsi aynı soy.
Yani bu çakmaklı falan sabunlar hepsi aynı.
Bunlar çakmakla atıyor.
Atıyor güzel.
Atıyor. Buranın hepsi tek.
<laughs>
Bak. Koyu olanlar daha iyi atımlı.
He. Milan geldi ya. Uçmasınlar.
8 senede 4 tane yavru aldım. Ebe ve dedelerinden.
Zaten güzel olsa da anlamazsın ya.
Hı. Ama onlardan çıkan yavrular hep yumurtladı ve çifter çifter hep. Şimdi bakalım. Bak bunların da bir huyu var. Bak şimdi şu orta kümesteki kuşları sokamıyorsun ha. Çok zor sokarsın buraya.
Herkes kendi kümesini girmek istiyor.
Bak Muhammed, buranın şu kümesin kraliçesi bu aslında. Şu kuş.
Kraliçe bu diyorsun.
Kraliçe.
Maşallah güzel.
Metraj, atım, her şey onda. Beyazın yavrusu.
Beyazdan gelme.
Beyazın şeyi.
Zaten
Annesi yani yanındaki annesi.
babası biraz beyaz var.
Lan dur sen ne yapıyorsun? Dur ha. Dur şunlar bu kümesin ya bak girmiyorlar gördün mü? Vallahi
Evet arkadaşlar bunlar da Mehmet abimizin yine mavi soylarından.
Benim değil, Hüseyin'in.
Hüseyin abiden almış bir takım.
Güle güle besle Mehmet abi.
Onları Hüseyin anlatacak, ben değil.
Ben anlatamam yani. Sen anlatabilirsin.
Anlat, anlat, anlat.
Sen anlat Mehmet abi. Daha iyidir.
Yok, ben
Daha iyidir.
<laughs>
anlatamam.
<laughs>
Söyle, söyle ne yaptığını.
Sen anlatırsın daha iyidir.
Hüseyin abinin 70 yıllık soy diye zaten video yapmıştık Hüseyin abiye, biliyorsunuz.
Kupada ben...
Orada maviler vardı. Kupaya uçurduğumuz kupaları da vardı hatta. O kupa
Takla atacak gibi ya.
He?
sahibinin kardeşleri.
Takla atacak gibi öyle.
Hiç uçmadı.
Mehmet abinin kümesine de geçmiş. Şimdi burada kendi üretiyor. En son küçük yavru bu.
Dişi mi erkek mi bu ailene?
Erkek.
Şu an elinde 5 tane var ama inşallah çoğaltacak.
O zaten dişidir. Küçük olan.
Hüseyin'in kuşlarını puanlamaya gittik.
Evet. Sen gitmiştin değil mi abi?
Sağ olsun.
He.
Ben gittim.
Evet.
Sağ olsun o da bana dedi bir çift vereyim dedi. Biz de evet dedik. Sağ olsun, Allah razı olsun. Getirdi bir çift bıraktı.
Kuşu kendin izledin. Nasıldı abi?
Kendim kaç metrelere, 25 metreleri 50 metre vardı değil mi?
Vallahi 60 metrede bile gidiyordu Mehmet abi.
Ya, yani vardı yani.
Vardır yani.
Gerçekten 24 mü 25 mi yazdırdı?
20-24 yazmıştı.
24 tane yazdırdı.
Öyle bir şey.
Geldi yerine de güzelce vurdu indi.
O sene ikinci oldu.
İkinci oldu o sene.
Geçen sene.
Bir de kaç saat uçmuş? 2 saat miydi?
2 saat mi? 2,5 saat uçtu galiba.
Aynen. 2,5 aynen öyle bir şey.
Maşallah.
Bir de yerine geldi.
Hiç ilk tanışmamıza rağmen sağ olsun geldi, hediyesini getirdi sağ olsun.
Böyle besle işte.
Mehmet abi de soya sahip çıkmış. Yavaş yavaş çoğaltmaya başlıyor.
Hiç uçurmadım, çoğalana kadar da uçurmayacağım.
Tabii kendi gözleriyle de gördüğü için çoğaltana kadar da uçurmayacağım diyor.
Uçur bir tane Mehmet abi. Dur. Gör. Bir tane uçur.
Zaten izine gidiyorum. Nerede uçuracağım bu sene?
Ha tamam. Bir tane uçur yani. Gör kendini yani.
Hı.
Anlatırsın yani.
Dur, bunları da koyalım içeriye.
Şimdi mavi soyu kümese sokuyoruz. Başka bir soy daha var Mehmet abinin elinde. Onu da çıkaracak şimdi, gösterecek bizlere.
Hatta onu ben bir atsam belki uçabilir.
Hangisi?
Çikolata soyu.
Çikolata soyu var.
Arap çikolata.
Şimdi bu dumanlılardan gelen çikolatalar değil mi abi? Bu başka bir kan.
Bu da bir kan. Bunların bir tarafı Şerafettin Hansu. Şahbaz dedikleri kuşlar. Bir tarafı da Cuma Vezi'nin dumanlılar.
Dumanlının biri Şerafettin Hansu'nun.
Arap onun.
Arap erkek Şerafettin Hansu'dan.
Arap Şerafettin Hansu abimin. Dumanlı dişi de şeyin, Cuma'nın.
Dumanlı dişi de Cuma Vezi abinin.
Vezi. Hı hı.
Aynen.
Al bak. Şu kuş burada. Şu kuş çok güzel, çok süper oyunlar çıkarttı burada.
Aslında ben bunu uçursam şu anda seyredebiliriz aslında.
Yok yok Mehmet abi.
Tülekte kuşların hepsi tülekte abi.
Aynen.
Bakayım hele o tüle atlatmış gibi.
Tüyde de ya ikinci kanadı bu belki de.
Ama bir fişek tertibatı var, bir görsen ip gibi böyle nasıl gidiyor.
Zaten.
İnşallah tüyden sonra yine geliriz abi. Uçururuz, o zaman da çekeriz video.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlara paylaşırız. Anlattıklarımızın doğru olduğunu da görmüş olurlar.
Yani şu kümeste 4 kan kuş var.
4 kan kuş var. Biz 3. kanı mı gördük şu an?
Üçüncü. Bir de limonlar var işte. Limonlar da hepsini atmacaya veriyoruz. O yüzden de hiç yavru da almıyorum bu sene. Almadım da.
Limonlar genelde atmacaya gidiyor.
Atmacaya gidiyor. Çok yüksek alıyor.
Ama elinde var limon.
Var.
Onları da bir görelim abi o zaman.
Onları da mı görelim? Dur onları da.
Görelim tabii.
Zaten 2 tane kaldı.
Tamam olsun. Yavruları hep atmacaya veriyorsun. Limonlara daha çok güveniyorsun herhalde. Hepsini uçurup atmacaya mı veriyorsun abi?
Limonlar çok eski kuşlar ya. Limonlar çok eski kuşlar.
Evet, limon soyları çıkardık Mehmet abi.
Limon bunlar. Bunları çoğalt, istediğin kadar çoğalt, hepsini atmaca alıyor. Yüksekte açıyor bunlar.
Sıkıntı zaten.
Çok sıkıntı.
Yükselirse bol sıkıntı.
Bu anne baba bunlar.
Maşallah. Dişi kuş güzeli.
Öyle bir şey.
Kırmam lazım aslında. Bunları da koyalım.
Bunlar nedir abi? Nasıllar?
Bunlar 7-8 takla. Fazla yapmazlar. 12 tane falan yaparlar. Ama güzel şeyleri güzeldir. Ses.
Bunlar kaç yıldır sende?
Bunlar bende olalı fazla değil. 4-5 sene ama Cuma'nın kuşlar. Yine Cuma'ya ait bunlar.
Ama bildiğin söyler.
20 senenin üzeri besliyor çocuk.
20 senedir.
20 senedir besliyor.
Maşallah. Erkek de manken, dişi de.
Bu oyunlu bak. Çok güzel oyunlu kuş.
Uçurdun yani onu.
O uçtu oynadı burada. Zaten kalan bir bu kaldı. O şeyden yüksekten açıp kalan bir o kaldı. Gel bak.
Mehmet abi bu nedir?
Bu yine aynı F-16'lardan.
F-16 serisi. Kümesin kraliçesi dediğim bu muydu?
Kraliçesi bu. Metraj, atım, yüksek uçum. Yani aradığın her şey var. Yani benim için var. Bilmiyorum başkası için nasıl da. Benim için iyi.
Kuşların hepsi tüyde Mehmet abi. Tüy zamanında neler yapıyorsun?
Tüy de. Banyo, bol bol banyo. Senede bir defa aşı yaparım kuşlara. Üçlü karışım.
Sağlık için.
Sağlık için. Vitaminini eksik etmem.
Ama ekstra kimyasal bir ilaç veriyor musun?
Yok hiçbir şey. Bir kurt ilacı veririm.
Kurt ilacı veriyorsun.
Kurt ilacı veririm.
6 ayda bir mi oluyordu?
Kurt ilacını ben 6 ayda bir veririm.
Aynen.
Veririm, 15 gün sonra tekrar veririm.
Anladım. Peki doğal yaptığın bir ilaç var mı kuşların için?
Doğal yaptığım sarımsak.
Böyle şey olduğu zaman bazen sarımsak ezerim, sularına veririm. Ayda bir defa, iki defa veririm. Başka da hiç başka bir şey kullanmam.
Peki kuşçu arkadaşlara önerebileceğin bir karışım veya ilaç veyahut da bir tavsiye var mı?
Ben ilaca aslında karşıyım normalde. Doğal yönden yani mümkün olduğu kadar vitamin eksik etmesinler. Mineral, taş. Dışarıda benim,
Aslında eskiden ilaç yoktu abi bu kadar. Bu karışık yemler çıktıktan sonra bayağı kuşların hepsi hastalanmaya başladı.
evet, ben kuşlarıma karışım yem veririm. Hiçbir zaman buğday vermem. Hep karışımdır.
Buğdaysız karışık mı veriyorsun?
Şeysiz, mısırsız.
Mısırsız.
O ne isterler burada. Devamlı kullandığım o.
Anladım abi, güzel.
Yani 5 yaşında ya olsun uçuracak.
Yok yok, tam oyuna girmiş hazır bir kuştan bahsediyorum. Hazır bir kuş, iyi bir kuş nasıl olmalı?
Herkesin fikrine göre olmalı.
Aynen, aynen.
Tabii ya ama herkesin birleşeceği bir yer vardır.
Ne diyeceğimi artık bilmiyorum ki.
Herkesin bir tarzı var zaten abi. Hani senin tarzın ne diyor işte Mehmet abi. Hani sen hangi tarz oyun kuşunu beğeniyorsun?
He. Sana soruyorum Hüseyin, sana.
Nasıl?
Sen bir Mardinli olarak hangi kuşa
Bana mı diyorsun?
Aynen, Mardinli olarak sen söyleyeceksin.
önem gösteriyorsun? Senin için kuş kanattan oynayan mı iyi? Dirsekten oynayan mı iyi? Ayak salan mı iyi? Daha ne var?
Ya bir sürü şey değişik var. Mehmet, Muhammed.
Burgulu mu iyi?
Ne diyeceğimi bilmiyorum ki.
Düz çıkan mı iyi? Sağa doğru sapan mı iyi? Hangisi?
Yok o ne boştur o ya.
Tamam, hangisi iyi?
En önemlisini mesela. Senin için olmazsa olmaz. Onu diyelim.
Benim için olmazsa olmaz. Ben yeniyim diye bu alemde 5 senedir falan. Benim için hoşuma giden. Kuş gelip sefere kalktığı zaman kanattan vuracak. Kanat çalıştıracak.
Aynen.
Yani illa 20, 15 takla, 10 takla değil.
Değil aynı.
5 takla, 5 takla atsın, 4 takla atsın.
Kanada bindiren kuş daha sesli oluyor değil mi?
Yeter.
15'in üstünde çıksın.
Aynen.
10 da yeter. 10 metre de yine yeter.
Ses olmazsa olmaz.
Kaç sefer yapsın? Kaç sefer yapsın?
Ses olmazsa olmaz. 12-13 de yeter abi. 10 sefer yapsın, adam gibi yapsın.
Aynen.
Bir iddian bir şeyin yoksa bu benim tercihim bu kuş.
Aynen.
Bana yeter. Ama kanattan o ses illa
Yani kısacası sesli, soluklu, 15 metrenin üstü, 12 tane yapıp vurup yerine inmesi.
sesli soluklu. Yeter abi.
Aynen.
Yeter. Ne istiyorsun?
Vursun insin.
Böyle kuş buldun daha ne istiyorsun?
Bir 20 sefer yapsın da yerini takayla insin o kuştur.
Mustafa abi sen burada, ben ne kadar kuş çıkarttım buradan abi, bu yerinde inmeyen, kaç sefer yapan, metrajlı uzun, belki 20 sefer yapan kuşlar çıkarttım 3 saat uçan. Sen bilirsin bunları.
Yani.
Sen biliyorsun, burada her zaman yanımdasın.
Mesela bir uçurdu 10 metre 15 metre gidiyordu. Ama kuş kendini bitiriyordu.
Hı.
40, 50, 60, 62 sefer yapıyordu.
Yerine
Sen şahitsin ha. Şahidi burada.
Ay iniyordu ha, buraya da yerine iniyordu.
Doğru. He.
takayla iniyordu.
He.
İniyordu.
Ne istiyorsun ben Mustafa abi ya?
Beğenmedik.
Niye bilmedik?
Dakika başı zıt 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 gidiyor.
Kendini de bitiriyordu.
Kendini de bitiriyor. 3 saat 27 dakika.
Yani.
Daha ne istiyorsun Mehmet abi ya?
Beraberdik ha. Çıkarttık.
Taklaya attığı zaman
3 saat 27 dakika güzel bir saat abi.
3 saat 27 ama dönüyor giriyor.
Aynen ya. Bir de yerine
Tamam.
Ha bir ara bir gidiyor değil mi? Bir ara bir geziyor 5-10 dakika bir. Ondan sonra bir daha geliyor, bir dinleniyor. Yapıyor 20 tane, 15-20 tane yapıyor. Bir tur daha atıyor, bir gidiyor şöyle.
ama bitiriyordu kendini.
Bitiriyordu kendini.
bir de 3 saat uçan kuş.
Bir de İsmail abi bir de yere gelme şeyi var.
Bir de yerine boş inmen kuş.
80 santime geliyor kuş.
Daha ne istiyorsun?
Buraya 80 santime geliyordu.
Kanat vuramayacak hale düşüyordu ya.
Hı. Ama yerine deniyordu.
Ne?
İsmail abi senin aradığın
80 lira
Ha bir de senin aradığın
kuş ne?
180 lira.
Senin aradığın Mardin kuşunda özellik nedir?
İsmail abi.
Oyun kuşunda.
Mardin kuşu değil abi.
Mardin değil, oyun kuşunda.
Oyun kuşunda.
Oy.
Herkesin aradığı ben de arıyorum.
<laughs> Buldun mu İsmail abi?
Yok yok.
Buldum buldum. Sende var.
Yok canım.
Ya 50 senedir kuş besliyorsun.
Abi
Yoksa kimse de yok.
Mustafa abi yemin ederim 1 saat uçsun, zevkini alsın, seferliği.
oyun kuşunda aslında doyumsuzluk oluyor abi. Yani iyisini bulsan da hep bir iyisini daha istiyorsun.
Ya aynen.
O zaman zaten buldum desen şey bitiyor.
Bir de 15 seferliği güzelce
Aynen. Zevk bitiyor.
Olay bitiyor.
yerini tak tak iniyor.
Aynen.
İçebiliyorum ya.
Aynen.
Her sene iyiye gitmesi lazım.
Ben orada.
Aynen. Daha işte bir üstüne koyması lazım. Kuş kendi koyması lazım aslında. Arkadaşlar bugün de Mehmet abimizin yanında güzel bir gün geçirdik. Sağ olsun bizi çok güzel ağırladı. Kuşlarını da gösterdi. İnşallah en kısa zamanda sizlerle paylaşacağız. Sözü Mehmet abiye bırakıyorum.
Ben de teşekkür ederim. Gelip burada bize hem misafirimiz olduğunuz için teşekkür ederiz tekrardan.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.